Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 14 Mart Tıp Bayramı olması münasebetiyle bununla ilgili bir arşiv vesikası okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Burası sah arkadaşlar. Sah yani doğrudur manasında bir ibare. Divani hatla yazılmış arkadaşlar. İzzetlü yazıyor burada. İzzetlü Defterdar Efendi. İzzetlü Defterdar Efendi. Bakalım Defterdar Efendi'ye neler hitap edilmiş. Evet, iş bu. Evet, iş bu takrir. İş bu takrir tarafımızdan takriri mahsus. Takriri mahsus ile, burası ile arkadaşlar, ile rikabı Hümayun-ı Şahaneye, rikabı Hümayun-ı Şahaneye arz olunduk da, evet arz olunduk da şimdilik bu veçhle icrası münasip olmakla takririnde beyan eylediğin, evet eylediğin veçhle tanzimine ibtidar olunsun deyu hattı şerifi mülükane-i şeref yafte-i sudur. Biraz uzun bir tamlama oldu arkadaşlar. Buraya dikkat edin bu tamlamaya. Evet, neredeydi? Hattı şerifi mülükane-i şeref yafte-i sudur olmağla ser etibba, evet yani etibba tabipler demek, yani baştabipler, baştabip manasında. Ser etibbai hassa, evet ser etibbai hassa izzetlü faziletlü efendi hazretleriyle bil müzakere, yani müzakere ederek, danışarak iktizayı nizamını icra eyleye siz, evet eyleye siz deyu, burası deyu arkadaşlar, estetik bir şekilde yazılmış. Ondan sonra şu da buyuruldu arkadaşlar. Şu imza gibi kısım buyuruldu. Tarih kısmı şurası fi iç içe girmiş, fi yokmuş arkadaşlar. Fi var sandım.
26 C arkadaşlar. Cemaziyel evvel 26 C Cemaziyel evvel sene 42 yani 1242 Hicri senesi arkadaşlar. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımız arkadaşlar. Bu vesikayı okuduk. Hızlı bir şekilde okuyalım ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Sah İzzetlü Defterdar Efendi, iş bu takrir tarafımızdan takriri mahsus ile rikab-ı Hümayun-ı Şahane'ye arz olundukta şimdilik bu veçle icrası münasip olmağla takririnde beyan eylediğin veçle tanzimine iptidar olunsun deyu hattı şerifi mülkane-i şeref yafte-i sudur olmağla ser etibbai hassa İzzetlü Faziletli Efendi Hazretleri ile bil müzakere iktizai nizamını icra eyleye sizdeyu buyuruldu. 26 C sene 42.